Ve eşleştirme kartlarımız. Eşleştirme oyunumuz pijamaskeli.
Anne sen de diz birazcık.
Ben de ters çevireyim bakın. Amaya, Connor ve Greg. Baykuş kız, kedi çocuk ve Catboy. Dönüşmemiş halleri. Hadi bulalım, çevirelim.
Evet.
Bakın bu da dönüşmüş halleri pijamaskellere.
Bu da
Amaya yani baykuş kız, kedi çocuk ve kertenkele. Hadi devam edelim.
tam ortadaki olan Connor'ın dönüşmemiş hali.
Evet. <laughs> Bu ay kızı.
Yani Connor.
Bu bakın deminki resmin dönüşmemiş halleri. Ellerini birleştiriyorlar ve pijamaskellere dönüşüyorlar.
Bu da kahraman kötüleri yakalamak için aşağı inme şeyleri ve kendileri.
<laughs> Ve bu kedi çocuk, Catboy, Connor.
Aşağı böyle iniyorlar. Ve Greg yani kertenkele.
Bu gece ninjası.
Bu da kötüler ekibi.
Aa, diğeri de bende Kıvanç.
Romeo.
İndir, yana çevir. Evet. Kimdi bunlar? Gece ninjası.
Bu gece ninjası, bu Romeo, bu da Aykızı.
Evet, gece ninjası Romeo ve Ay Kız. Hadi bakalım.
Kötüler. Bunu göstermeyi unutmuştuk.
Bakın. Bu karargahı mıydı? Neydi Kıvanç?
Evet, karakter.
<laughs> Ben söyleyemedim, Kıvanç da söyleyemedi.
Bu da Kedi Çocuk ve kertenkele çark yapmışlar.
Evet. Bu kimin simgesiydi arkadaşlar biliyorsanız. Ya niye söylüyorsun?
Kertenkele.
Kıvanç söyledi ya. Ama siz de biliyorsanız yorumlara yazın kertenkele diye. Ya da en çok hangi karakteri seviyorsanız onu yazın.
Ve benim söyleyeceğim karakter Baykuş Kız ve Kedi Çocuk.
Evet bakın bu da gece ninjası ve ninja ninolar.
Evet.
<laughs>
Bu da kasklı Baykuş Kız ve motoruyla.
Bu da baykuş kızın simgesi.
Evet.
Ve hepsi ters çevrildi.
Aa, yine karakter çıktı bana.
Tamam. Hadi kartlarımızı koyalım şöyle.
Aa, bana da senin çıktığı gibi kertenkele simgesi.
Hepsi çevrildi. Tamam. Artık çıktıkça gösteririz.
Aa, bu da çıktı. Yeni çıktı.
Tamam aşkım, hadi koy bakalım.
Arkadaşlar bakın, bu da gece ninjası yine.
Evet ama göstermedin, görmediler şöyle.
Bir tek gece ninjası var ama.
Tek gece ninjası. Hadi devam edelim.
Evet. Hadi.
Eşleştirme oyunumuz başladı.
Hadi. Arkadaşlar da krakermeyeceğim.
Evet, Kıvanç'ın atıştırmalığı var yanında. Hadi anneciğim başlayalım. Ben başlayayım, olur mu?
Hı hı.
Tamam. Bir bunu açtım. Oo, baykuşu buldum. Baykuşun simgesi. Kertenkele, kasklı kertenkele ve motorlu kertenkele. Aa, buldum.
Ben buraya koymuştum.
<laughs> Ama sen gözükmedin biliyor musun onları alırken? Tamam. Şu tarafa koy onları, evet. Oraya dizebilirsin. Kıvanç Amaya'yı buldu. Ve şimdi kertenkeleyi ve 3 pijama maskeleri çevirdi. Çevir bakalım ters onları. Şimdi ben çeviriyorum. Ah be. Kıvanç'a bir ipucu çıktı. Oğlum kertenkeleyi görmedin mi?
Ha, gördüm.
Kapa. Ve ah, ben de yanlış aldım. Tüh. Neyse, bir hakkım daha olsun mu?
Benimkiler Romeo ve karakterlerin böyle ellerini gerçek yaptığı herkesmiş.
Karıştı ortalık. Bunu çevirdim. Bir de bunu çevirdim.
Ben de bunu çevirdim, bunu çevirdim.
Kertenkeleyi sen az önce nereden çevirdin? Onlar değil, ben onları çevirdim.
Unuttum.
Allah Allah, ben de baktım olmadı. Neyse şunları çevirelim bakalım. Tabii böyle şu an 72 tane kart var yerde. Daha hiç Kıvanç bir tane buldu sadece.
Oo, kertenkele burada mıydı acaba? Aa, Pijama Robot. Pijama Robot, ne yapıyorsun?
Pija robot. Onu da gösterelim. Kıvanç Pija robotu çevirdi. Bakın bu Pija robot.
Evet.
Bunları biliyorsunuz, göstermiştik az önce. Ben de sıra.
Evet.
Şunu çevirdim. Aa, ay kız. Şurada bir yerdeydi ay kız. Tüh. Ninja Nino'larla gece ninjası çıktı.
Aa, bu neredeydi ya?
Burada bir yerde ama hangisi ben de hatırlayamıyorum. Daha çok oldukları için. O değildi ama.
Unuttum. Aa, o neredeydi ya?
<laughs> Çevir bakalım.
Koyarken bir yerde görmüş.
Evet ama işte şimdi bulana kadar çok olunca öyle oluyor. Bu o değildi değil mi?
Aa, bu.
Oymuş, ver.
Nasıl unutmuşum yerini?
Bir tane de ben çevirmiş oldum.
O yüzden unutmuşum.
<laughs> Kıvanç da baykuş kızı çevirdi.
Evet.
Çevir bakalım şimdi başka aç.
Kanır.
Ben onu görmüştüm az önce.
Ah, simgesi.
Şurada bir yerdeydi o. Yok ya, bu değilmiş. Tüh.
Budur. Ah, bu da değilmiş zaten.
Çevir hemen onu da. Bir tane daha çevirdin ya. Çevir bir tane daha. Tamam, çevir şimdi, değil.
Gıdık çıktı yani kertenkele.
Buna bakalım. Bir de şuna bakalım.
Sen çeviren kadar.
Aa, ay kızını buldum. Bunların ikisini çevirdim.
<laughs> Evet, oydu. Ver ay kızını da gösterelim. Ve Kıvanç ay kızını buldu. Yani kartları eşleştirmiş oldu. Bunları Kıvanç'a veriyoruz. Çünkü Kıvanç orada biriktiriyor. Anneciğim, baykuşu da verir misin? Gösterelim onları da. Az önce göstermedik. Ve Kıvanç baykuş eşleştirmesini de buldu. Arkadaşlar, oyunumuz böyle, eşleştirme kartları. İçinde 72 adet var. Toplamda yani 72 adet kart var. Böyle hepsini ters çeviriyorsunuz ve sonra iki arkadaş veya 4 kişi de oynayabilirsiniz. 3 kişi de oynayabilirsiniz. Biz Kıvanç'la oynuyoruz. Biz şimdilik size bay bay yapalım. Çünkü çok kartımız var.
Bay bay bye.
Çok uzun sürer video.
Allah, düşüyordum ya.
Biz size oyunu göstermek istedik sadece. Kutu oyunumuz böyle arkadaşlar. Pijamaskeliler eşleştirme oyunu. Siz de almak isterseniz bakabilirsiniz. Kertenkele, kedi çocuk, baykuş kız.
Baykuş kız.
Az önce gösterdiğimiz kart bakın arkadaşlar.
Romeo.
Benim bulduğum kart. Ve kedi çocuğun arabası.
Pijamaskeliler ve arabaları.
Oyunumuz böyle arkadaşlar. 72 tane kart olduğu da burada yazıyor. 3 yaş ve üzeri için uygun bir oyuncak ve eğlenceli oyuncak.
Birimiz bir tane bulduk. Hem birimiz de bir tane bulduk. Birimiz de iki tane.
Evet, ben bir tane buldum. Kıvanç iki tane. Biz oyunumuza devam ediyoruz.
Evet.
Kanalımıza unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Videomuzu beğenin arkadaşlar.
Beğenmeyi unutmayın.
Like atın. Hoşça kalın.
Ağzını alıyorum.